Burası bizim canlara huzur verip huzur bulduğumuz yerdir. Çiçekle, toprakla uğraştıkça kendi zihnimizi de eşeriz.
Efendim, biz hatamızı düzeltince bizi de bahçenize kabul edersiniz diye umardım.
Sadece ummak olmaz. Sadece istemek olmaz. Hiçbir şey sadece olmaz Talip. Bu iş çift kanatlıdır. Kanadın biri niyetse diğeri gayrettir. Talibe düşen temizlenmek, arınmak ve evvela sabretmektir. Dergahımızda usul evvela teslimiyettir. Biz seni şimdilik tennurumuza aldık. Pişip pişmeyeceğini zaman gösterecek.
Siz nasıl buyurursanız şeyhim. Biz dersimizi aldık elhamdülillah.
Aldıysan aldığını gösteresin. Teslimiyetin sözde değil, özde başlasın. Zahirin mamur olması iç harabatına delalettir. Kisvelerini yeni sahibine ver. Bundan sonra derviş hırkasında olasın. Kisve insanın kafesidir. Hürce uç müderris efendi. Kisvenin sahibini bilirsin değil mi?
Sen ki bu yaşına dek kuş tüyü yataktan altını görmedin.
Şimdi burada nasıl yapacaksın be Mustafa?
Belinay, kızım. Söyle bana can kızım. Bugün gönlümüze düşecek kitap hangisidir?
Vakit ömürden gider dersin baba. Tez başlayalım o vakit.
Ah. Derdimi çektiğin yetmezmiş gibi bir de bu amanın elinde ömrünü çürütürsün be kızım.
Tasan olmasın baba. Bizde Eleoğlu için heba edilecek ömür yoktur zaten.
<laughs> Ah benim deli kızım. O günleri de görürüz inşallah.
Müderris kısmının malla mülkle ne işi ola ihtiyar? Bizim ardında olduğumuz paha biçilmezdir. Ben hakikat ile ilgili bir kitap soracaktım kervancı başına. İbn Tufeyl'in Hay bin Yeksen kitabını isteyecektim kervancı başından.